Ben Düzce Belediyesi'nde çalışıyorum. Sıfır atık kamyon şoförüyüm. Ben bu mahalleye her geldiğimde minik bir kızımız beni heyecanla karşılıyor. Biz de bugün Düzce Belediyesi olarak ona küçük bir sürpriz yapmak istedik. O sokağımıza giriyoruz şu anda. Bakalım kız çocuğumuz bizi bekliyor mu? Gel bakalım aşağıya.
Kamyonu görecek misin? Aa, tavşan.
Ay.
Tavşan varmış.